Kıymetli dostlarım, herkese merhaba. Umarım sağlığınız, keyfiniz yerindedir. Sizlere saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Birçok kişinin sorun yaşadığı Adalet Bakanlığı sürekli işçi istihdam ilanının link adresini bulamadı. Bunun adresini sizlere şimdi açıklamış olacağım arkadaşlar. Adalet Bakanlığı sürekli işçi istihdam kura çekilişi birazdan yayınlanmış olacak. Ben bu linkin adresini de açıklama kısmına bırakmış olacağım. Oradan otomatikman sizler ulaşabileceksiniz. Tıkladığınız takdirde bu sayfaya gelmiş olabileceksiniz ve oradan kura çekilişini izleyebileceksiniz canlı yayında sevgili dostlarım. İnşallah her şey gönlünüzce olur. İnşallah dilediğinizde de güzel bir şekilde gelmiş olursunuz. Bundan sonraki süreçte sözlü mülakat aşaması hakkında sizlere en iyi şekilde teknikleri ve bilgileri aktarmış olacağım. En iyi noktaya getirmeye çalışmış olacağım. Muhakkak kanala abone olarak bilgilerden ve süreçlerden haberdar kalmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.